Cuma namazı. Allahü Teala cuma gününü Müslümanlara mahsus kılmıştır. Cuma günü öğle vaktinde cuma namazını kılmak Allahü Teala'nın emridir. Allahü Teala Cuma suresi sonundaki ayet-i kerimede mealen buyurdu ki: Ey iman etmekle şereflenen kullarım! Cuma günü öğle ezanı okunduğu vakt hutbe dinlemek ve cuma namazı kılmak için camiye koşunuz. Alışverişi bırakınız. Cuma namazı ve hutbe size başka işlerinizden daha faydalıdır. Cuma namazını kıldıktan sonra camiden çıkar, dünya işlerinizi yapmak için dağılabilirsiniz. Allahü Teala'dan rızk bekleyerek çalışırsınız. Allahü Teala'yı çok hatırlayınız ki kurtulabilesiniz. Namazdan sonra isteyen işine gider çalışır, isteyen camide kalıp namaz kılmakla, Kur'an-ı Kerim ve dua ile meşgul olur. Cuma namazı vakti girince alışveriş günahtır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli hadisi şeriflerinde buyurdu ki: Bir Müslüman cuma günü gusl abdesti alıp cuma namazına giderse bir haftalık günahları affolur ve her adımı için sevap verilir. Cuma namazı kılmayanların kalplerini Allahü Teala mühürler, gafil olurlar. Günlerin en kıymetlisi cum'adır. Cuma günü bayram günlerinden ve aşure gününden daha kıymetlidir. Cuma dünyada ve cennette müminlerin bayramıdır. Bir kimse mani yok iken üç cuma namazı kılmazsa Allahü Teala kalbini mühürler. Yani iyilik yapmaz olur. Cuma namazından sonra bir an vardır ki müminin o anda ettiği dua reddolmaz. Cuma namazından sonra 7 defa İhlas ve Muavizeteyn okuyanı Allahü Teala bir hafta kazadan, beladan ve kötü işlerden korur. Cumartesi günleri Yahudilere, pazar günleri Nasara'ya, Hristiyanlara verildiği gibi cuma günü de Müslümanlara verildi. Bugün Müslümanlara hayır, bereket, iyilik vardır. Cuma günü yapılan ibadetlere başka günde yapılanların en az 2 katı sevap verilir. Cuma günü işlenen günahlar da 2 kat yazılır.
Cuma günü ruhlar toplanır ve birbirleriyle tanışırlar. Kabirler ziyaret edilir. Bugün de kabir azabı durdurulur. Bazı alimlere göre müminin azabı artık başlamaz. Kâfirin cuma ve Ramazan'da yapılmamak üzere kıyamete kadar sürer. Bugün ve gecesinde ölen müminler kabir azabı çekmez. Cehennem cuma günü çok sıcak olmaz. Adem aleyhisselam cuma günü yaratıldı. Cuma günü cennetten çıkarıldı. Cennettekiler Allahü Teala'yı cuma günleri göreceklerdir. Cuma namazının farzları. Cuma günü 16 rekat namaz kılınır. Bunun iki rekatını kılmak farzdır. Öğle namazından daha kuvvetli farzdır. Cuma namazı farz olmak için iki türlü şartı vardır. 1. Eda şartları. 2. Vücub şartları. Eda şartlarından biri noksan olursa namaz kabul olmaz. Vücub şartları bulunmazsa kabul olur. Eda yani cuma namazının sahih olması için şartları yedidir. 1. Namazı şehirde kılmak. Şehir cemaati en büyük camiye sığmayan yer demektir. 2. Devlet reisinin veya valinin izniyle kılmak. Bunların tayin ettiği hatip kendi yerine başkasını vekil edebilir. 3. Öğle namazının vaktinde kılmak. 4. Vakt içinde hutbe okumak. Alimler cuma hutbesini okumak namaza dururken Allahü ekber demek gibidir dedi. Yani iki hutbeyi de yalnız Arapça okumak lazımdır. Hatip efendi içinden Euzu okuyup sonra yüksek sesle hamd ve sena ve kelime-i şehadet, selatü selam okur. Sonra sevaba, azaba sebep olan şeyleri hatırlatır ve ayet-i kerime okur. Oturup kalkar. İkinci hutbeyi okuyup vaaz yerine müminlere dua eder. Dört halifenin adını söylemesi müstehaptır. Hutbeye dünya sözü karıştırmak haramdır. Hutbeyi nutk ve konferans şekline sokmamalıdır. Hutbeyi kısa okumak sünnettir. Uzun okumak mekruhtur. 5. Hutbeyi namazdan önce okumak. 6. Cuma namazını cemaatle kılmak.
7. Cami kapılarını herkese açık tutmak. Cuma namazının vücub şartları dokuzdur. 1. Şehirde, kasabada oturmak. Misafirlere farz değildir. 2. Sağlam olmak. Hastaya, hastayı bırakamayan bakıcıya ve ihtiyarlara farz değildir. 3. Hür olmak. 4. Erkek olmak. Kadınlara farz değildir. 5. Akil ve bâliğ olmak. Yani mükellef olmak. 6. Kör olmamak. Yolda götüren olsa bile ama olana farz değildir. 7. Yürüyebilmektir. Nakil vasıtası olsa bile felçliye, ayaksıza farz değildir. 8. Hapsedilmiş olmamak ve düşman korkusu, hükümetten, zalimden korkusu olmamak. 9. Fazla yağmur, kar, fırtına, çamur ve soğuk olmamak. Cuma namazı nasıl kılınır? Cuma günü öğle ezanı okununca 16 rekat cuma namazı kılınır. Bunlar sırasıyla şöyledir. 1. Önce cuma namazının 4 rekatlik ilk sünneti kılınır. Bu sünnet öğle namazının ilk sünneti gibi kılınır. Buna niyet ettim Allah rızası için cuma namazının ilk sünnetini kılmaya. Döndüm kıbleye diye niyet edilir. 2. Sonra cami içinde ikinci ezan ve hutbe okunur. 3. Hutbe okunduktan sonra ikamet okunup cemaatle cuma namazının iki rekatlik farzı kılınır. 4. Cuma namazının farzı kılındıktan sonra dört rekatlik son sünneti kılınır. Bunun kılınışı öğle namazının ilk sünneti gibidir. 5. Bundan sonra üzerime farz olan kılamadığım son öğle namazının farzını kılmaya diye niyet ederek ahir zuhur namazı kılınır. Dört rekatlik bu namazın kılınışı öğle namazının farzının kılınışı gibidir. 6. Sonra da iki rekat vaktin sünneti kılınır. Kılınışı sabah namazının sünnetinin kılınışı gibidir. 7. Bundan sonra Ayetel Kürsi ve tesbihler okunup dua edilir. Cuma gününün sünnet ve edepleri. 1. Cuma'yı perşembe gününden karşılamak. 2. Cuma günü gusl abdesti almak. 3. Başı tıraş etmek. Sakalın bir tutamdan fazlasını ve tırnakları kesmek. Temiz elbise giymek.
4. Cuma namazına mümkün olduğu kadar erken gitmek. 5. Ön safa geçmek için cemaatin omuzlarından aşmamalıdır. 6. Camide namaz kılanın önünden geçmemek. 7. Hatip efendi minbere çıktıktan sonra hiçbir şey söylememek, konuşana işaret ile bile cevap vermemek ve ezanı tekrarlamamak. 8. Cuma namazından sonra Fatiha, Kâfirun, İhlas, Felak ve Nas surelerini 7 kere okumak. 9. İkindiye kadar camide kalıp ibadet etmek. 10. Ehli sünnet alimlerinin kitaplarından anlatan alimlerin dersinde vaazında bulunmak. 11. Cuma gününü hep ibadetle geçirmek. 12. Cuma günü salavat-ı şerife getirmek. 13. Kur'an-ı Kerim okumak. Kehf suresini okumalıdır. 14. Sadaka vermek. 15. Ana babayı veya kabirlerini ziyaret etmek. 16. Evin yemeklerini bol ve tatlı yapmak. 17. Çok namaz kılmak. Kazaya kalmış namazı olanlar kaza namazı kılmalıdır.